Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yanımda Deniz Bora ile dondurma arabasının içinde Brawl Stars oynamayı deneyeceğiz. Evet, mükemmel bir fikir. Kesinlikle. Öncelikle dondurma arabasını göstereyim size. Allah Allah. Araba. <laughs> Araba gitti bir tık. Arkada. Bir parça gitti. Neyse, sıkıntı yok bence. Arkadaşlar, tanıtım isterseniz buradan arka şeyden dondurmaları veriyorsunuz. Burada bir güneşliğimiz var. Bura şu an kapalı. Bunu açıyorsunuz.
Artık açık.
Ve buraya takınca da böyle standta dondurma verebiliyor içindeki kişi. Dondurma arabasının içinde Brawl Stars oynamak neden yapıyoruz ben de bilmiyorum ama yapıyoruz işte.
Gel.
O zaman küçük güneşte mi kalalım? Yok, gölgeye taşıyalım. Dondurma arabası uçuyor arkadaşlar.
Burayı.
Güzel. Ya boş ver ya, gel bahçeye gel. Sığacak mıyız onu ben de bilmiyorum.
Arkadaşlar.
Evet. En saçma videolarımdan biri olacak arkadaşlar.
Taşıyayım mı?
Daha da saçması gelir mi bilmiyorum. Ben sığdım ama şimdi esas sıkıntı Deniz Boya. <laughs> Eyvah.
Bir şey buldum.
Ne buldun?
Tavanı açacağım.
Tavanı aç. Bunu ittiriyorum ben. Tavanı açmak için şunları da kaldırmak gerekiyor. Kaldır, tamam. Şunu.
O da.
Tamam. Diğer taraf.
Başka nerede? Arkadaşlar çok zor olacak. Çıktı. O da çıktı.
Hey. Dondurmamızı buradan veriyoruz arkadaşlar. Kapı.
Kapı kapanmıyor. Kalsın.
Kapıyı al. Eyvahlar olsun. Tamam, orayı niye aç? He. Tamam, kapıyı alın, bizi görmesinler değil mi?
Ne olmuş?
Tamam, şimdi hedefimiz dondurma arabasının içinde maç kazanmak.
Tamam, kapayalım. Kimse görmesin. Evet, şöyle.
Oh my god. Güzel. Canlar.
Gagaları. Hop, tamam.
Kapalı.
Arkadaşlar dondurma arabası. Evet arkadaşlar, o zaman Brawl Stars'a başlıyoruz. Evet arkadaşlar, geldik Deniz Bora'yla. Şu an kamyonun içindeyiz. Çok rahat değiliz. O yüzden ki Edgar abimi seçti Deniz Bora.
Go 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 go!
Hazır. Ama maç kazanmamız lazım kamyonun içinde.
O kadar da daralan ki artık.
Eyvallah olsun.
Bu arada ben 8 gün sonra gümüşe çıkıyorum.
Turbo time!
Dedik ki evet.
Aha Griff dedim, Griff dedim.
Aa, 5 takım. 3 takım kaldı, ne güzel.
Need more energy drink.
Of, fazla mı kolaydı?
In the lead, winning number one.
Sence karakterimi değiştireyim mi?
Evet.
Okay.
I'm sugar and spice.
Arkadaşlar facecam açmayı deneyeceğim bir saniye. Arkadaşlar olmadı facecam. O yüzden devam.
You can't make me!
İki maç daha kazanırsak bu challenge'ı kazanacağız. Oh.
Aman aman aman. Lan çatı uçtu.
Çatı mı? What the Arkadaşlar çatı uçtu.
Turbo time!
Lan maç başladı. Burada nasıl yeneceğiz?
Need more energy drink.
Lan niye öldürdüler? Ne mi?
Nine.
Kablam, pow, zap, sizzle!
Gel.
Who did that?
Öldüm ben. Sen değilsin.
In the lead, winning number one, best of the best.
Aa, dizim gitti.
Aman.
Free energy!
Lan canlar.
Kablam, pow, zap, sizzle!
İsmail.
Need more energy drink.
İsmail.
Why is everyone so slow?
Aha, telefon. Ah, tamam.
Telefon.
<laughs> Arkadaşlar kamyon.
This is just a warm-up, right?
Ben yine öldüm.
Need more energy drink.
Kolaydı. Kamyonu düzel.
Turbo time!
Eyvahlar olsun. Arkadaşlar sizle beraber Star Pet açılımı tabii ki bu çıkmayacak, evet. Tamam, şu an kamyon yan arkadaşlar. Son bir tane maç yenmemiz lazım. İstiyorsanız bizi bir göstereyim. Arkadaşlar biz şu an bu haldeyiz.
Ah.
Kamyon yan döndü. Kamyonun çatısı uçtu.
Uç.
Şuraya baksan arkadaşlar falan.
Kapı falan da.
<laughs> Düzelmiyor da. Oh, çek çek çek. Anne. Oh. Oh.
Çok zor.
Buradan çekin.
Aa, hadi.
Oldu. Oldu.
Ah.
Oldu. <laughs> Tamam, kamyon bir tık yan. Bir tık gitmiş kamyon. Dışarıdan görünüm ve böyle arkadaşlar.
Çatı kırık.
Aa, çatı uçmamış mıydı?
Çatı yamulmuş. Çıkıntıları kopmuş.
Çatı uçmamış mıydı?
Çıkıntıları kopmuş.
Hı, uçmamış mıydı?
Uçmuş. Galiba. Aman.
Ya biz niye bu eziyeti yaptık? Neyse son maç hadi yaparız.
Evet arkadaşlar, son maç.
Benim son kupalar. Eğer bu maçı da yenersek aman. <laughs>
Aman diyeyim.
3, 2, 1, blast off!
Bu ne?
Arkadaşlar kamyonun haline bakar mısınız? <laughs>
Arkaya kamyon koptu.
Kamyon koptu. Allah rahmet eylesin.
Biz burada. Arkadaşlar sizin için ben böyle savaşlar yapıyorum.
Hadi maçı kazanmamız lazım.
Fascinating biosphere.
Hazır da.
Arkadaşlar hemen açtık.
Nasıl yeneceğim hiç bilmiyorum. Çok, çok imkansız gibi.
Son ümitler. Son umut. Oh, karnım da gitti, dizim de gitti, şu an her şey gitti. Zor olacak galiba. Abim de zor dayanıyor.
Hayır ya, keşke Piper'ı seçseydim.
Boynum tuttu.
3, 2, 1, blast off! Did someone hit me?
Ah! Telefon. Ah! Çok yakında. Ölüyordum ama ölmedim.
Edgar'ı öldürdüm.
Gitti.
Başarabiliriz mi?
Haydi. Yes.
Ve başardık.
Tebrikler atayım.
Oh. Deniz Bora abime hemen hızlı star hediyesi.
Why is everyone so slow?
Deniz Bora abime star hediyesi geldi. Beraber açacağız şimdi.
Go, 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 go!
Kamerayı çeviriyorum.
Ve ilk de bir süper ender.
Arkadaşlar. Aga be süper anne.
Ben son bir tane daha var. Nerede sansın?
Destansı.
Şu.
Kapı.
Hadi.
Oh. Neyse arkadaşlar, bugünkü video bu kadar. Dondurma kamyonun içinde Deniz Bora abimle 3 maç kazandık. Bunun için bir like ve abone istiyorsanız. Oh. <laughs> Neyse arkadaşlar, dondurma kamyonu halini göstereyim. <laughs> Dondurma kamyonu şu anda böyle. Arkadaşlar ya. Umarım azar yemeyiz.
Bir dakika, ben de bir şey deneyeceğim.
Umarım kötü bir şey olmaz. Şimdi dondurma kamyonu yapmaya çalışacağız. <clears throat> Şimdi bu nasıl düzelir? İstiyorsanız videoyu kapatabilir. Evet, bir parça kötü. Neyse onu boş ver. Biz bunu nasıl şey yapabiliriz? Çok kırmadan.
Nasıl yapacağız?
Bunu böyle koy buraya. Tamam.
Tamam, çok kötü oldu.
Tamamdır. Eyvah.
Umarım hasar yemeyiz sahibinden.
Tamam.
Yaparız ya bence.
Tamam. Bunları takmamız lazım arkadaşlar. Buraları geçirmemiz lazım.
Fazla gibi düşün.
Tamam. Ay. Geçiyor. Geçmedi. Ah be.
Aman burada bir
Arkadaşlar küçük bir uğraş sonrasında birazcık da olsa düzeltmeyi becerebildik. Arkadaşlar iyiye gidiyor şu anda. Şurayı bağlasak. Sok tamam. Geri çıktı, eyvahlar olsun. Bu. Oh, önünü hallettik. Ana. Vallahi da hallettik gibi. Çatıda küçük bir sıkıntı. Heh, dondurma. Evet arkadaşlar galiba hallettik. Bugünkü videoyu artık güzelce bitirebiliriz. Mutlu son. Gayet okey gözüküyor. Kesinlikle biz yapmadık. Gayet okey. Kim yaptı acaba ya?